Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir akülü sandalye joystick'i, hepsinde Çin mallarının hepsinde aynı sorun var. Bir arıza oluşmuş. Onu paylaşmak istiyorum. Bunun şu şarj fişi, yani şuradaki fişimiz, söktüm ben bunun için tabi bu arada bu Mikon markanın çakması. Şimdi bunun buradaki şarj fişi sallana sallana bu Çin mallarının hepsinde bu gevşektir. Mikonlar olsun, bu Artex'ler olsun. Bu oynamadan dolayı şu sallanma bunların şu deliğini geniş yapıyorlar. Delik geniş olduğu için buradaki bu soket şarjı takıp çıkarırken burada oynama yapıyor. Bu sallanmadan şu dibindeki yollar devreye girdiği yerden kopuyor. Tam dibinden, bunlar bakırdır, kalın bakırdır, kopuyor. Ve ondan sonra şarj almıyor. Oynatınca falan değiyor bazen ama şarjı almıyor çoğu zaman. Çözüm şu arkadaşlar, ya böyle yapacaksınız bunu. Buradan birer tane dibine bunun çoklu kablo T T R dediğimiz e, uzatma kablolarının içindeki çoklu tellerden, bakır tellerden böyle beş altı santim kablo kesip bir ucunu buraya lehimliyoruz. Buradan bunun hizasındaki yola lehimliyoruz bunu. Aynı hizasında ne de geliyorsa oraya. Aynı şekilde buradan da birisi artı birisi eksi bunu. Bunu da aynı şekilde dibine yine lehimliyoruz buraya. Mesela bu taraf bir. Kırmızı olan bir. Bunda şey olduğu için biliyorum. Şu e, şarj U S B telefon şarj soketi olduğu için kırmızı artı. Bir numara burası. Şu içinde bir yazar zaten rakamla. Bu silinmiş ama bir ve iki yazar. Bakın birinde bir yazıyor. iki, üç. üç numara bilgi ucu, onunla işimiz yok. Ayar cihazı bağlanınca işe yarar. Ya da şarj olurken iki ile üçü atlı bağlayan bir jumper var şarj fişinin içinde. iki üçe bağlanınca hata verir. Şarjdayken hata versin, araba yürümesin diye. Şimdi bu üç numara. Dediğim gibi üç numarayla bir işimiz yok. Bize bir ve iki lazım. Bu taraftaki bir, yani şu bana, bana göre sağdaki, sizin de sağda göreceğiniz videoda bir kırmızı. Bir numaranın bacağını buradan kablo ile lehimliyorum. Ucunu açıp güzelce başka yere ikiye değdirmeden. Eğer bunlar ikiye değerse birden bir şey olmaz ama bir numara değil de iki numara üçe değerse, aradan şu iki siyah olan üçe değerse joystick hiç çalışmaz. Hep yürüme yapar. Hata verir, şarj hatası verir. Onu istemiyoruz. ikiyi yapmıyoruz. ikiyi yapıyoruz. üçü yapmıyoruz onun için. Yani ortadaki bacağı şu orta uca, şu alttaki uca ellemiyoruz. Ona bir şey yapmıyoruz. Onunla işimiz yok. Şarj hatası vermesin varsın. Araba şarj olsun, o önemli bizim için. iki numaraya bir kablo bağladım buradan. üçe de bire de bir kablo bağladım. Biri dıştan getirdim, birinin hizasına, ikini de dıştan getirdim, ikinin hizasına. Bunları güzel temizle lehimledik. Ondan sonra bunu takarken de yuvasına, şu önemli şimdi burada. Yuvaya takarken bu kablo devreye değmeyecek. Bakın şurada bunun bir şeyi var. Şu devrenin şurada, bakın bu taraf boş ama burada çivi var. Görüyor musunuz? Şurada bakın. Şu devrenin altında burada üst kartın yolları var. Eğer bu kablo şuraya gelir de buraya batarsa joystick'i yakarsınız. Bu kabloyu buradan kenardan geçirmek lazım. Dikkatli olmak gerekiyor. Bu kablo oraya değmeyecek. Mümkünse kabloyu üçten almanızı tavsiye ederim bu durumda ben size. Şöyle göstereyim. Bu kabloyu buradan geçirmek yerine kabloyu buradan alıp yapabilirsiniz. Bu şekilde. Zaten altı boş.
Şurada boşta kalabilir. Oradan geçmez sıkıntı. Bu tarafta bırakırsanız çivinin altına geliyor. Çivi batıyor. Daha önce başıma geldi. Kartı yaktı. Ona dikkat edin. Buradakinde bir sorun olmuyor. Burada çünkü batacak bir şey yok burada. Çivi ucu falan yok. Burada boş bir yerden geçmesi yeterli. Takılmasın. Kart yüksek kalmasın. Sonrasında bunun soğutucularını vidalayıp üzerine joystick'imizi kapatıp buradan da bunun rocker'ını takıp, rocker da bu arada. Bakın Mikon olduğunu nereden anlıyorum? C G C C Y G V bir bir. Bu Mikon'un kolu. Bunlar da bu kullanılıyor. Bunu buradan biliyorum. Tuş takımı değişmiş. Bunun başka tuş takımı takılmış. Ama joystick Mikon. Bu şekilde bunu bağlayıp dört kablolu zaten Mikonlar dört kabloludur. Artı eksiler de beş kablo oluyor çoğunlukla. Bu dört kablolu Mikon. Bu dalgalı çizgi olur. Bunun tuş takımı bu olmaz. Bu tuşlar uyuyor buna ama Çin'den bunları getiriyoruz. Dalgalı çizgi bulamıyoruz. Tuş takımı buraya uyduğu için herhangi tuş bağlasanız olur. Yeter ki tuşlar bassın burada. Bakın yollar da kötü olmuş. Bayağı bir kötü kullanılmış. Bir şeyler sürmüşler. Bozulmuş. İçine muhtemelen tel falan yapmışlar. Tornavida batırmışlar. Ondan dolayı. Ama joystick'i hallettik. Joystick çalışır vaziyette şu anda. Bu joystick bir engelli kardeşimin işini görecek. Bu şekilde kullanabilirsiniz bunu. Yoksa buna haricen bir şarj soketi yapmanız lazım akünün üzerine. O da size ekstradan masraf çıkarır. Bu soketi buluyoruz ama bunu sökmenizi tavsiye etmem. Bu lehimler çünkü bu altı katmanlı bir devre. Bu devrenin üzerinde içinde çiviler var. Bakın şuralara dikkatli bakarsanız görünüyor. Buradan bir sürü çiviler geçiyor. Bu çiviler altı tane defter yaprağı gibi katı birleştiriyor. Presli bunlar. Bu çivilerin birini oynatırsanız bunu sökerken bunda da çiviler var. Katmanların bir tanesi mesela motorun bir bacağı. Komple bir yüzey. Bunlar yetmez çünkü bu devrenin akımı taşıması lazım. Motorun bir kanalında motorun üzerine yirmi beş ampere yakın akım basıyor. Bu akımın geçmesi için bu yollar erir. Onun için bunca az bir çiviyle bunun taşıyamayacağından dolayı da bu devrenin tam şu, şu plakanın, şurada plaka şöyle gidiyor. Plakanın bir tabakası yani altı katmandan bir tanesi komple motorun bir bacağı. Mesela sağ motorun bir kanalı komple bir tabaka. Oradan gereken yollar çivilerle üst yollara bağlanarak o tabaka alınmış. Orada ne olabilir? MOSFET'ler olur. Şurada kanalın birisi sağ kanal mesela. Sağ kanal MOSFET'inin şu bacaklarından gerekenler o yola bağlanmış burada çıkışları. İki tane H devresi var çünkü ayrı ayrı. Birisi sağ motor, biri sol motor. Biz H devresiyle kullanıyoruz D C motorlarda. Başka türlü bunları kullanamazsınız. H devresi MOSFET kontrollü, kara dalgayla çalışan P W M kontrollü bir devredir. Bu devrede motorun iki bacağının arasında dört tane MOSFET olur. İkisi artı, ikisi eksi. Bir artı bir eksi geldi motor bir yöne döner. Bir eksi bir artı geldi motor diğer yöne döner. Yani burada elektronik kontrol demiş şu mikro denetleyici. MOSFET'lerin şuradaki dört tane MOSFET'in hangilerinin devreye gireceğini, hangi çapraz, iki çapraz, ikisi mi ikisi mi mesela. Şu iki MOSFET devreye girdi mi diyelim ileri gidiyor. Bu ikisi mi geri gidiyor motor. Bu da aynı şekilde. Bunları joystick'in şu kolun kontrolüne, rocker'ın kontrolüne göre verdiği voltaj değerine göre artı ve eksi Algılayıp açıya göre o değeri veriyor. Yazılımla yapılıyor bunlar tabi. Sistem böyle çalışıyor. Ee, diğer motorun da bacağı katmanın bir tanesi işte. Toplam iki kat, dört katman motorların yolları. Geri kalan iki katman da burada akü uçları. Bakın akü için zaten artı direkt geliyor buradan. Artıya da bir katman vermişler zaten. Bunda toplam altı kat var. Yani böyle bir çözüm üretmişler buna. Yollar o şekilde bazen şey olabilir. Motorlar için yarım yarım kullanmış olabilir. Değişiyor. Tasarıma göre değişir o. Her motorda farklıdır. Örneğin bu ekranın şunun bir yarısını, bölgenin bir yarısında iki katmanı, dört katmanı motorlar ve eksiye kullanmıştır. Burada dört katmanı diğer motorlar ve artıya kullanmış olabilir. Böyle de yapabiliyorlar. Tasarıma bağlı o. Gereken akımı taşıyacak kadar plakanın yüzeyi hesaplanıp, çünkü bunlar milimetre kalınlıkları var. Çok ince bakır kaplamalar bunlar. Akım taşıma kapasitesini arttırmak için katmanlar arasında adalıklar oluşturarak değişik yol tipleri belirlenebiliyor. Devreyi tasarlayan, projeyi yapan kişinin, mühendisin takdirine kalmış bir şey o. Bizim burada bildiğimiz şey şu. Kesinlikle çivileri oynatmadan bu lehimleri sökmeye çalışıyoruz. Yüksek frekanslı havya kullanmakta fayda var. Pahalı bir havya türüdür. Vakum havyalarla falan yaparken şu yollardan şu çivileri sökmeye asıldığınız anda içindeki çivi milimetrik kımıldasa, katmanlardan birinde bir temas etmese joystick'ini bir daha hata verir. Çalışmaz. Yani tamir edeceğim derken bozabilirsiniz. Onun için yolları sökmenizi tavsiye etmem. Parçaları sökmenizi devre üzerinde mümkün mertebe. Tabi röle bozulursa mecburen sökmek gerekiyor. Rölenin çözümü yok. Onu da sökerken çok dikkatli olmak lazım. Söktüğünüz parçada milimetrik lehim kalmayacak. Tertemiz vakumlayacaksınız vakumlu havyayla. Lehimi tamamen alıp parçayı oradan tereyağından kıl çeker gibi hiç zorlanmadan çektiğiniz anda gelmesi lazım parçanın. Parça zorlanıyorsa, takılıyorsa asılmıyoruz ona. Beceremiyorsak eski haline getirip bırakıyoruz yani. Sökemiyorsak, sökmeye zorlasak çivileri oynatırız. İçindeki presli çivileri. O çivilerin kımıldanması işini bitirir zaten. Size masraf açar. Yeni bir joystick almak zorunda kalırsınız. Bu Mikon.